Elazığ'ın Palu ilçesinde yaralanan ve bitkin düşen yavru dağ keçisi, mahsur kaldığı kayalıklardan kurtarılmak istenirken suya atladı. Keçi, vatandaşlar tarafından Murat Nehri'nden çıkarılarak kurtarıldı. Olay, Palu ilçesi Aşağı Mahalle mevkiinde meydana geldi. Murat Nehri kenarındaki kayalıklarda mahsur kalan yavru dağ keçisini fark eden vatandaşlar, durumu polis ekipleri ile Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürlüğü'ne bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler, vatandaşların da desteğiyle kurtarma operasyonu başlattı. Ekiplerin yukarıdan müdahalesi sırasında korkuya kapılan yavru dağ keçisi kendini Murat Nehri'ne attı. O esnada nehir üzerinden yaklaşan Mahmut Meydanoğlu ve arkadaşı suya atlayan keçiyi sudan çıkarmayı başardı. Ortak bir çalışmayla sudan çıkarılan yavru keçi, Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürlüğü ekipleri tarafından teslim alındı. Keçinin tedavisinin yapılacağı ve ardından doğal yaşam alanına bırakılacağı bildirildi.
O kur. Al. Al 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 yavaş, incitme. İncitme hayvanı, incitme, incitme, incitme. İncitme, ayakları kırılır. Ayakları kırılır. Dur dur dur, hiç acele etme.
Dur dur dur.
Yavaş, hayvanı incitme, ayaklarına yazık.
Dur. Dur dur dur.
La bu yavru ya.
Ulan bu yavru.
<laughs> Hele ver.
Getir tamam.
Dur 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 dur.
Getir dur koçlarını tut. Tamam bırak. Tamam.
Dikkat et, dikkat et. Çektim, çektim. Tamam oğlum, tamam, tamam, tamam.
Oldum be.